Mesude? Merhaba.
Merhaba Karolin.
Ya sen ne güzel olmuşsun böyle. Nasıl diyorsunuz siz, fıstık gibi.
Ah, <laughs> mersi.
Ya ne yapar ama bu adam, neydi adı senin, Soner. Senin kıymet bilmedi.
Aman işte salak ne yaparsın? İnşallah gider de layığını bulur.
Üzülme sen. Bulmuş biri.
Ne biliyorsun sen?
Ben dün gördüm onu. Çok kötü. Üzgün, çok fena.
Ya beter olsun inşallah. Bir dakika ya, Soner İngiltere'den döndü mü?
Döndü. Ben dedi ya sana, ben dün gördüm onu.
Ha, şimdi anlaşıldı.
Ne anlaşıldı?
Hayrola Karolin, pek meraklandım.
Evet. Ben çok üzüldüm.
<laughs> Demek sen çok üzüldün.
Ya üzüldüm ben.
Senle şöyle güzel bir sabah kahvesi içelim mi ha? Ne dersin?
Gel.
Ben de Murat'a dedim ki, git bak bakalım Soner'in çalışma odasına. Git bak bakalım masasının çekmecesine. Belki orada aradığını bulursun dedim. O da gitti baktı besbelli. Anlaşmayı buldu, okudu. Sonra tepesi attı doğal olarak. Sonra da Aylin'le kavga ettiler. Ortalıkta iyice karışınca Soner de atladı geldi buraya. Murat da çekti gitti. Tabii. Eğer benim adım Mesude ise ahan da şuraya yazıyorum, bu olay aynen böyle oldu Karolin.
Çok heyecanlı ya.
Aşık bunlar birbirlerine kızım. Bu yeni bir şey değil ki. Ben biliyordum zaten mesela. Ama şimdi ne oldu Karolin? Hı? Hepsi darmadağın. Murat çekti gitti. Soner iyice dağıttı. Aylin desen annesinin dizinin dibine gitti kös kös orada öyle oturuyor. Oh canıma değsin vallahi. Canıma değsin Karolin. Ha.
Neyse şekerim, bana müsaade. Ben gidip bunları anneme yetiştireyim.
Mesude, dur bir dakika. Yani ben her şeyi anladım. Ama ben biliyorum sen çok kurnaz, sen çok hırslı. Sen neden anlattın bunları bana? Senin amacın ne?
Ay ilahi Karolin. Yani sen sanki benden çok farklısın da. Ne demişler? Deli deliyi görünce çomağını saklarmış. Ya. Yani şimdi senle benim burada oturup güzel güzel Türk kahvesi içip böyle sohbet etmemiz çok mu normal bir şey? İkimizin de aklında 40 tilki dolaşmıyor mu Karolin? Hı? Sen Soner'e kafayı takmışsın besbelli. İyi. Çünkü ben de Aylin'le Soner'den intikam almak istiyorum. Sana bunları anlatıyorum ki Soner'e karşı elin güçlü olsun. Güçlü. Heh. Eğer bunu da anlamadıysan ben daha nasıl anlatayım bilmiyorum.
Ya tebrik ediyor ben seni.
<laughs> Teşekkür ederim. Bu şartlar altında sana kolay gelsin. Allah'a ısmarladık Karolin.
Güle güle.
Oğlum, ya niye öksürüyorsun sen? Hasta mı oluyorsun? Gece terli terli çıkıyorsun tabii oradan. Doğru dürüst uyumuyorsun. Vücut dinlenemiyor ki.
Bir nane limon kaynatayım size.
Ya yok ya, yok bir şey. Telaşa vermeyin hemen. Çıkıyorum ben.
Abi beni okula götürsene be hadi.
Seni ben en iyisi muavin olarak alayım. Dolmuşçuluk yaparız. Bütün gün gezeriz ha.
Sahiden mi diyorsun?
Hayır efendim, sahiden demiyorum. Okula bırakacağım seni.
O da iyi.
Kön kön öksürüyorum be deli baş.
<coughs> Aman efendim, siz hiç rahatsız olmayın lütfen.
Aman yürü, bir dalga geçme hadi. Gece terli terli çıkma.
Ihlamur içi ver arada.
Osman, sen de ayakkabının tekine dikkat et, değil mi çocuğum? Münasebetsiz yerlerde ayağından çıkmasın.
Hadi ya, ne bekliyoruz artık?
Tamam ya, ne kızıyorsun?
Al. Hadi bakalım. İyi dersler. Aman be çocuğum, yavaş. Yürü, yürü.
Afiyet olsun. Allah ziyade etsin.
Güzel kızım. Üzme artık kendini.
Anne ben dün Soner'in bürosuna gitmiştim. Karolin'i gördüm. Soner'in odasından çıkıyordu.
Ne işi varmış Karolin'in Soner'in odasında?
Soner'den iş istemeye gitmiş.
Ne oldu peki?
Soner iş vermemiş. Ama o kadın, o kadın sadece Soner'den iş istemez.
Evet ama bunu Soner'in anlaması lazım.
Anne sen o kadını tanımıyor musun? Bizler gibi değil ki o. O kadın erkeklerin zaaflarını biliyor ve bunlardan faydalanıyor.
Kızım Soner bunlara kanmaz.
Babam kanmıştı ama.
Baban Soner gibi değildi. Baban yaşayamadığı dünyalara, hayatlara hayıflanıyordu. O dünyalara yelken açmak hayali kuruyordu. Soner'in baban gibi davranacağını sanmıyorum.
Ama Mesude'yle nişanlanmıştı. Mesude onu kandırabilmeyi başarmıştı.
Mesude hiçbir şey başaramadı. Soner seni unutmak için Mesude ile nişanlandı. Sonucun da ne olduğunu gördük.
Hadi kızım Allah'a ısmarladık. Güle güle. Anne haberin olsun ben de çıkacağım.
Nereye?
Soner'in evine gideceğim. Döneceğim hemen merak etme. Orada birkaç şahsi eşyam var onları alacağım. Soner iştedir zaten.
İyi o zaman gel hadi. Ben bırakayım seni arabayla.
Yok gerek yok. Ben kendi arabamla giderim. Yani Soner'in verdiği arabayla. Onu da geri vereceğim çünkü. Orada bırakacağım.
Anladım kızım. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle güzel kızım, güle güle.
Beni takip edin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.